Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Ben Ali. Kusura bakmayın, biraz nezle oldum ben. Bugün sizinle Five Nights at Freddy 3 oynayacağız. Ben gece 2'deyim. Korku oyunu oynamayı hiç sevmem. Başlıyoruz. Bakalım şuraya. Tamam. Kameralara bakalım. Bakın şurada şöyle bir salak var. Ha bu. İşte bunlar geliyor bize şey korkutmaya. Bu arkadaki gözü yanan. Bu. Camdan falan ya da şuradan gözüküyorlar. Bazen. Geliyorlar oradan. Şuraya bir play audio diyelim. Ki iyi yakalsınlar. Şuradan geçiyorlar mı onları görüyoruz. Bakalım. Şu an kimse geçmiyor. Var geçiş buraya gelebilmek için benim olduğum yere. Bakıyorum. Şimdi kapatalım. Şu anda bir şey gözükmüyor. 12 AM'deyiz. Bunlarda bir şey hala gözükmüyor. Şuraya bakalım. Niye? Henüz fazla bir hareket yok. Saat 1 oldu. 1 AM, 1 AM. Allah! Anam! Lan! Ah! Ah! Düzelttik kamera sistemi. Tekrar bakalım şu geçişlere lan. Lan tırsmaya başladım. Bismillah. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Şuralara bakalım. Abi gelmesinler lan. Gelmeyin lan. Ah! Ventilation error. Ah! Tamam. Böyle bakalım. Şuraya bakalım. Bismillah. Şuraya bir PA dedik. Abi tırsmaya başladım ben. Şöyle play'e gidelim. Abi yalnız güzel oyun yapmışlar ha.
Başka ne var? Allah! Anam! Video error. Hah. Yaptık. Abi ben tırsıyorum ya. Nasıl videodayım? Nasıl YouTube video? You video. Tamam gel Nazlı. Nazlı de yanımda. Arkadaşlar. Derken şuraları. Anam. Abi. Abi geliyor. Bakamayacağım. Allah! Abi biz bittik lan. Abi. Allah. Aa geldi. Abi yardım edin. Allah! Ne oluyor lan? Aa kapan. Ananı. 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 Allah! Abi her şey error veriyor hadi. Bismillah. Ah. Abi. Allah! Ah! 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 Bismillah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.